Deva Partisi Ödemiş İlçe Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında ilçe başkanlığına Murat Ceylan'ın getirildiği açıklandı. Deva Partisi Ödemiş İlçe Teşkilatı, İzmir İl Teşkilat Başkanı ve İzmir İl Kurucular Kurulu Üyesi Egemen Pamukçu ve İzmir İl Ekonomi İşleri Başkanı Alev Özegeli'yi ilçe binasında düzenlemiş oldukları kahvaltıda ağırladı.
Sevgili Ödemişli hemşerilerim, hepinize merhabalar. Deva Partisi Ödemiş İlçe Başkanı Murat Ceylan ben. Bundan sonra beni sık sık göreceksiniz. Ödemiş'te hizmet binamız aktif olarak açıldı. 15 gün önce teşkilatımızı çok güzel arkadaşlardan, daha önce siyasetle hiç uğraşmamış, genç, dinamik arkadaşlarla çok güzel bir yönetim hazırladık. Bundan sonra sık sık sizleri ziyaret edeceğiz. Esnaflarımızı ziyaret edeceğiz, köylerimizi ziyaret edeceğiz. Özellikle pazarlarımızda bizi sık sık mavi yeleklerimizle göreceksiniz. Ödemiş ilçe binamız hükümet binasının karşısında. Ne zaman isterseniz burada bir açık kapı bulacaksınız ve bizi her zaman ziyaret edebilirsiniz. Bizim farklı bir konseptimiz bulunmakta. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan çok kıymetli bir insan. Çok iyi eğitim almış olması, görev yaptığı dönemde dışişleri özellikle ülkemizin ekonomisine çok büyük katkıları bulunmuş olan bir genel başkan. Onun ekibinde olmaktan, ilçe başkanı olarak görevlendirilmekten çok son derece mutlu ve onurluyum. İnşallah Ödemiş için güzel projelerimiz olacak. İktidar dönemimiz olursa, Allah nasip kısmet ederse, Ödemiş'e güzel yatırımcılar gelecek, Ödemiş'te güzel işler olacak. Biz bunun taahhütünü tarih olarak veriyoruz. Eylem planlarımızı ben bütün sevgili Ödemişlilere teker teker, sokak sokak, ev ev dolaşarak anlatacağım. Her şeyi planlı, programlı. Yani bugün seçime gitsek biz hazırız. Seçimden sonra ne yapacağımız hepsi de hazır. Sizleri çok çok seviyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.